Evet, e, Nasibe Hanım'la beraberiz. E, Türkmenistanlı kendisi ve e, burada İstanbul'da yaşıyor. Daha önce üç tane normal doğumu vardı ve bir takım şikayetleriyle bize gelmişti ve tam on bir gün önce, tam yirmi üç Aralık'ta kendisine e, vajina daraltma operasyonu yaptık.
Evet. Evet.
Genital estetik operasyonlar yaptık. Öncelikle teşekkür ediyorum katıldığı için. E, bu görüşmemizin kayıt altına alınmasına izin veriyor musunuz?
İzin veriyorum hocam.
Teşekkür ederim Nasibe Hanım. Şimdi öncelikle e, şunu sormak istiyorum. E, ne tür şikayetleriniz vardı bize gelmeden önce?
Hmm, şöyle söyleyeyim, benim şey havalanma şikayetim vardı.
Vajinadan bir gaz çıkışı.
Evet, gaz çıkış.
Bizim bu tıbbi olarak flatus vaginalis dediğimiz bir durum. Aslında çok kadının sorunu. Özellikle vajinada genişlemeye bağlı, esnemeye, bollaşmaya bağlı, vajinadaki kas e, tonusunun e, azalması sonucunda oluşan bir durum. E, gaz çıkarması, özellikle egzersiz sırasında, ilişki sırasında olan şikayetler bunlar.
Evet. Evet, kendi kendine sıvılaşma falan oluyordu.
Hı hı. Evet. İlişkiyle ilgili herhalde bir takım e, sorunlar yaşıyordunuz.
Evet.
E, bir de e, sık enfeksiyon probleminiz vardı, değil mi?
Evet. Şeyim vardı bir de. Gitmedik doktorum kalmadı aslında hocam.
Hı hı.
Sistit problem de yaşıyordum.
Sık sık idrar yolu enfeksiyonu oluyordu.
Evet, sistit.
E, peki burayı nasıl buldunuz öncelikle araştırırken?
Hmm, Burayı bayağı araştırdık hocam.
Hı hı.
Önce bir beş altı tane doktora gittim.
Öyle mi? O kadar gezdiniz.
Evet, <laughs> o kadar gezdik.
Hı hı. Evet.
Sizi zaten takip de ediyoruz. Çok Türk arkadaşlarımız da sizi ta- şeye önerdi bize.
Hı hı. Hı hı.
Eşime de bana da. Ondan sonra geldik. İyi ki de gelmişim.
Hı hı.
Çok sağ olun. Burayın ekipleri, herkes güler yüzlü.
Sağ ol.
Öncelikle size çok çok teşekkür ederim. İyi ki de varsınız.
Sağ ol. Sağ ol. Ameliyat e, nasıl geçti öncelikle?
Ameliyatım çok iyi geçti hocam.
Hı hı.
Hiçbir şey ağrı sıfır yani.
Evet.
O kadar. Şu anda hiçbir şey ağrım yok.
Ya çok güzel.
Çok şükür.
Hı hı. Çok güzel. Bugün kontrolünüzü de yaptık. Pansumanlarınızı da gayet güzel yapmışsınız. Gerçekten çok hızlı iyileşen bir bölge orası, vajina. Ee, aslında bütün vücudumuzda en hızlı iyileşen bölgelerden bir tanesi. Kan dolaşımı çok iyi olduğu için kendisini vücudun onarması da çok kolay oluyor. Ee, umarım tedaviden sonra e, bu fonksiyonel olarak, işlevsel olarak e, bir sürü avantajınız olacak. Bunları da e, paylaşacaksınız.
Sağ olun.
Tabii çok korkan insan var. Hani cerrahi işlem ile vajina daraltma operasyonundan.
Evet.
Onlara söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Onlara gelsinler, yani korkmasınlar.
Hı.
Kesinlikle Süleyman Hocam tavsiye ediyorum.
Hı. Hı. Sağ ol.
Korkmasınlar yani, gelsinler.
Evet. Bir de ben birkaç böyle cümle Türkmence senden rica edebilir miyim?
Hmm.
Biz pek anlamayacağız ama yani belki...
Olur. Zaten şimdi bizim akrabalar öncekimiz ayda gelecekler size.
Hı hı. Hı hı.
Türkmence konuşayım değil mi?
Türkmence neler söylemek istersin?
Zaten burada hep Türkmenler var biliyorsunuz.
Evet, çok fazla var.
<laughs> Evet.
Evet, geçen ay da vardı bir tane hastamız.
Bu kadar. Türkmenlere şunu söylüyorum ki gelsinler, korkmasınlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani ağrı falan yok.
Evet. Peki Türkmence nasıl ifade edersin?
Türkmence.
<laughs>
Türkmence arkadaşlarıma gelsinler diyorum. Zaten Türkçe biraz benziyor bizim dilimiz.
Aha, konuş bakalım. Dinleyelim.
<laughs> Türkmen arkadaşlarımız var bu yerde. Gelsinler onlar korkmasınlar.
Türkmence konuş.
<laughs> Türkmence bu hocam.
Hı hı. Peki. Oldu. Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Dilimize zaten gitti yani Türkçe'ye.
Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun.
Umarım e, mutlu, güzel bir e, sonuçlarla karşılaşacağız ve daha sonra e, görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hmm.
Çok teşekkür.